Şehzademiz bu dünyadan göçüp gideli elli iki gün olmuş. elli iki gün Melek. Dile kolay.
Biz bu haldeyken Mahidevran Sultan'ı düşünemiyorum bile. Allah yardımcısı olsun.
Destur! Hürrem Sultan Hazretleri!
Sultanım. Gülfem Hatun.
Ne yüzle geldiniz buraya? Bırakın da acımızı yaşayalım. Bırakın da yasımızı tutalım.
Validemle buraya acınızı paylaşmaya geldik. Başka bir niyetimiz yok.
Kimin niyetinin ne olduğunun herkes farkında. Cümle Osmanlı farkında. Şehzademizin ölümünden mesul olanlar elbet cezalarını çekecek. Hem de ahirette değil, bu dünyada. Ölüm, ölümü getirecek. İkinizin de burada yeri yok.
Yeter! Sizin beddualarınız bana işlemez. Ben Hürrem Sultanım. Güçlü olan hayatta kalır, kazanır. Cihanın nizamı bu. Şehzade Mustafa zayıftı, öldü. Bense hayattayım.